Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kupa kasacağız. Yani kupa kasmaya çalışacağız diyelim daha doğrusu. E, hemen şöyle Edgar'ımız var. Edgar'la girelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir e, şey oldu. E, şöyle bir kötü durumumuz oldu arkadaşlar. E, ben kendim kayıttayım sanıyorum. Yarım saattir boşu boşuna gitti videom yani. Şöyle. Alalım kutuları. Daha kraliyet yolu bile gelmişti yani arkadaşlar. Abi şimdi bakın Edgar'lar var. bin dokuz yüz üç Beşiktaş. Arkadaşlar bu oyun güzel bir oyun. Hem bize destek olun arkadaşlar. Oha abi Colette'ye ölmeyelim. Tamamdır. Tamam, teşekkürler Colette. Benim yapamadığım şey yaptım. Arkadaşlar bu arada şeyim e, Edgar'ım yedi seviye, altı seviye. Yani yakında e, yorumlara yazın arkadaşlar. dokuz seviye yapayım mı yoksa bütün karakterleri fullleyeyim de öyle mi yapayım? Yani e, yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Eee var ya bu bizi alacak ha. Şöyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ee, ben size şeyimi atayım yorumlara. Ee, ben size yorumlara I D'mi vereyim arkadaşlar. I D'mi. Ee, siz o şeye numarayı yazarak bana arkadaşlık isteği yollayın ve yorumlara da adınızı yazın arkadaşlar. Ben böylelikle sizin adınızı e, anlayayım. Oynayalım arkadaşlar hep beraber. Ee, onun dışında arkadaşlar e, şey yapalım. Hani siz bana yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey olmuş. Ee, ben hani e, orada YouTube'da ben video yüklerken arkadaşlar e, orada çocuklara özel mi çocuklara özel olmasın mı öyle şeyler var arkadaşlar. Işıklar onu onları işaretlemeden geçmiyor. Olmuyor. E, ben de o şeyi işaretledim. Çocuklara özel. E, orada şey varmış. E, E, adını getiremedim şimdi. Ha, bildirimleri açamıyormuşuz. Yorum yazamıyormuşuz. Öyle bir şeydi arkadaşlar. E, işte ben de onu şey yaptım. Yani çocuklara özel değil dedim. Yani hani herkese özel arkadaşlar. Daha kısacası ben niye süperimi kullanamadım böyle ya. Adamın da adı tam Bibi ha. Bilerek Bibi yapmış büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben ad değiştirme hani şey var ya. Yani ad değiştirmek bence hakikaten güzel bir şey. Ad, ad değiştirmenizi hani her zaman yapmayın böyle. Yani bence beklesin ücretsiz haklarınız. Bunu şey yapın. Yani arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi hemen şunu alalım. Şurada da bir tane kutu var. Aa, arkadaşlar ben Retro Brock'ta da bayağı kupa kastım. Ama şey videoyu almamışım ya arkadaşlar. O açıdan çok kötü oldu. Yani ben o, o açısını hiç düşünmedim. Yani bakmadım da çok şeye. Hani video çekiyor muyuz, çekmiyor muyuz? Oha! Öldük bildiğiniz ya. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bu arada bir de size şey söyleyeceğim. Karabela Kulübü'ne gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Burada sizinle konuşurum. Ee, ayrıca burada on iki bin kupayız arkadaşlar. Bu yani on iki bin beş yüz altmış. Bu kulübü yükseltelim arkadaşlar. Y B J Laz kulübü gibi olsun. Ha, bu arada Y B J benim amcam. E, Laz da benim dayım. Bunu da e, söylemiş olayım. Şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Öyle olsa zaten ben şimdiden YouTuber olmuştum. yirmi bin abonem olmuştu. Yani. Ama yani e, ikisini de yakından tanıyorum yani. Bayağı videosunu izlemişimdir yani, hayranı gibiyim. Yani hatta yani hayran gibiyim. Hayranıyım hatta onların. Hayran gibi olmasın ama yani. E, ama abone değilim işte arkadaşlar. Kendi YouTube kanalım var ya. O yüzden <clears throat> ama eğer bu YouTube kapatına e, işte YouTube kanalına eğer e, Allah korusun hani çok tutmazsa arkadaşlar ben ben de ya B J'nin ve Laz'ın kulübü gibi bir kulüp kuracağım. E, şey yapacağım. Kulübü gibi kulüp kuracağım. Dilim normalde kulüp kuracağım arkadaşlar. Yani öyle yaparız. Ama ben bunu tutacağına eminim arkadaşlar. Güle güle. Videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve yorumları aç, yorumlar yapmayı unutmayınız. Güle güle.